Evet, Murat Dedeman'ın anısı birinci yıl dönümünde carettalar, can dostları bir araya geldiler ve şu anda çelenk atacaklar denize Murat Dedeman adına. Kısa kısa görüşlerini alacağız dostlarının. Bakalım neler söyleyecekler.
Sevgili carettalar, Bodrum'da yaşayan carettalar olarak bugün sevgili Murat Dedeman'ımızın kaybettiğimiz birinci yıl dönümünü anmak üzere toplanmış bulunuyoruz. Murat inanılmaz sevgi dolu, hepimizi bir araya toplamakta çok mahir, İnsan sevgisi çok güçlü olan bir kardeşimizdi. Yıllarca bu denizlerde, onun Dedeman teknesinde, sonradan Siu diye yaptırdığı yeni teknesinde birlikte yarıştık. Ve carettalar bu yarışlardan sonra meydana geldi. Bu yarışlarda uzun yıllar başarılı sonuçlar aldılar. Murat kardeşimizle uzun yıllar birlikte dostça, abi kardeşçe geçirdik. Hepimizi birbirimize iyice yapıştırdı. Bugün carettalar Murat'ın şahsında geleceğe doğru gelişerek büyümektedirler ve Murat sevgisini yaşadıkça ömürlerinin sonuna kadar yüreklerinde muhafaza edeceklerdir. Sözlerimi fazla uzatmadan şunu söylemek istiyorum. Cennet mekanında rahat uyusun. Onu unutmayacağız. Unutturmayacağız. Sevgili Murat kardeşimin ruhu şad olsun. Amin.
Evet, Can Başkanımızın bütün dediklerini hepimiz iştirak ediyoruz. Allah rahmet eylesin. Hepimiz buraya geldik. Diğer arkadaşlar İstanbul'da, bir kısım burada. Karetta nerede? Orada ölen arkadaşımızın ruhu için yan yana bulunuyoruz. Allah rahmet eylesin.
Sevgili var.
Murat Dedeman sadece bizler için değil, ülke için önemli bir insandı. Çok iyi bir dosttu, çok iyi bir sporcuydu, sportmendi ve çok insan seven birisiydi. Alçak gönüllüydü. Hatırasını yaşatmaya gayret ediyoruz. Nur içinde yatsın.
Sevgili Murat'ımızı ben de Sayın Başkanım sayesinde tanıdım. Karettalara üye olduktan sonra. Hakikaten kendisi çok sevecen, birlik ruhuna inanan ve bizleri hep bir araya getiren bir özelliği vardı. Ruhu şad olsun, nur içinde yatsın.
Kadim dostum Murat Dedeman ışıklar içinde uyusun.
90'lı yılların başında başlayan dostluğumuz geçen seneye kadar devam etti. Herkesin söylediği gibi iyi bir insan, iyi bir dost, iyi bir sporcu, çok düzgün bir insandı. Adam gibi adam dedikleri bir insandı. Ruhu şad olsun, Allah rahmet eylesin.
Geç tanıdım, erken kaybettim. Sevgili Murat Dedeman arkadaşımızı. Hayattayken onun mütevaziliği benim çok hoşuma gitmişti. Çok değerli bir insandı ve toparlayıcıydı. Göçtü gitti hayattan, hala toparlıyor bizi işte. Hepimiz buradayız. Huzur içinde yat sevgili Murat.
Ben tanımak kısmet olmadı bana ama anlatılanlardan bildiğim kadarıyla dünya iyisi bir insanmış. Allah rahmet eylesin. Karettaların başı sağ olsun.
Can abi bir şey sormak isterim. Karetta adı nereden geliyor? Nasıl kondu? Bunu bir anlatır mısınız bize karettaların tarihini?
Evet. Murat Dedeman benim baba dostumdu. Babası Kemal Dedeman Ankara'da Dedeman Oteli'ni ilk olarak hayata geçirmişti ve turizmde ilk müessese olarak meydana çıkmıştı. Kemal abi muhteşem bir insandı. Hayat dolu, uzun boylu, çakır gözlü, müthiş insan sevgisiyle dolu bir abimizdi. Murat'ı o vesileyle Ankara Koleji'nde talebeyken tanımıştım. Yıllar geçti, uzun yıllar geçti. Birlikte dostluğumuz hiç bozulmadan günümüze kadar geldi. Bir ara onu ilk Dedeman teknesinde gördüm. Bodrum'da geziyordu. Beni telefonla aradı ve tekneye davet etti. Tekneye çıktım. Dedim ki Murat, böyle bir tekne var. Bu tekneyle biz Bodrum yarışlarına girelim. Murat dedi ki abi biz Kayseriliyiz dedi. Biz deniz yarışlarından falan anlamayız. Ya anlamış olursunuz, öğrenmiş olursunuz. Çok eğlenceli. Zaten yarış ikinci planda. Eğlence oluyor. Her gece bir koydayız. Her gün bir gruplar arasında dostluklar yapılıyor. Deniz sevgisi coşturuyor. Mutlaka bulun burada dedim. Sonunda onu ikna ettim. Ankara Koleji'nden 10 arkadaşı, rahmetli eski Turizm Bakanımız Barlas Güntay, eski Bodrum Kaymakamı sonradan valimiz olan Uğur Boran dahil, ilk sene yarışlarımıza çıktık. Burada başladık. 17 senedir de bu yarışları aksatmadan günümüze kadar taşıdık. Murat bu birlikteliği sağlayan bir kardeşimizdi. İlk başta 16 kişiyle başlayan Karetta grubu sonuçta 32 kişiye kadar üye sayısı yükseldi. Peki bu Karetta adı nereden geldi? Şimdi bu Dedeman teknesi çok büyük bir tekneydi.
Biz, millet finişe girerken biz daha starttan çıkmaya çalışıyorduk. Olmuyordu. Koca tekne dönmüyor. Koca tekne yürümüyor. Mesafe almamız mümkün değil. Herkes yarışı bitiriyor. Biz geride nal topluyorduk. Sonuçta dedik ki ya biz kaplumbağalara benzedik. Tamam mı? Biz ancak böyle bundan sonra bizim adımız Karetta olsun. Karetta grubu yapalım. Böylelikle bu yarışlara devam edelim. Nitekim Karetta grubu olarak yarışlara devam ettik ve çok şükür hiçbir derece alamadan o büyük tekneyi tamamladık. Ama sonradan biraz önce limanda gördüğünüz Siyu teknesini Murat yaptırdı. Yaptırdığın ikinci senesi çok büyük bir başarı aldık. Yarışın ikincisi olduk ve gittik kupaları da aldık. Onu da yaşadık yani. Murat'cığım inanılmaz bir sportmen bir insandı. Önce dağcılığı vardır Murat'ın. Yani denizciliği ve dağcılığı. Dağcılığı falan dökeni falan döken yapan bizim rahmetli Murat'tır. Bugün Türkiye'nin en güzel kayak pistlerine sahiptir. Uçaktan inip 15 dakika sonra kayağı ayağa geçirdiğim bir yerdir. Orada sevgili valimiz de uzun yıllar valilik yaptı ve orada turizmin gelişmesinde çok önemli bir rol oynadı. Sonra Murat ondan sonra hem kayakçılığını hem de denizciliğini beraber yürüttü. Çok iyi bir deniz yarışçısıydı. İnanılmaz bir kaptan olmuştu. İnanılmaz bir kaptan olmuştu ve bu grubun içine de rahmetli Sadun Boro, Allah uzun ömürler versin Necati Zincirkıran abimiz dahil ünlü denizcilerimiz de katılmışlardı ve çok güzel yarışlar yapmışlardı. Çok güzel günler geçirmiştik. Onları unutulmaz bir hatıra olarak belleğimizde saklıyoruz.
Bir de otomobil sporunu da buna ekleyebiliriz. Murat Dedeman otellerini belirli bir büyüklüğe getirdikten sonra çok uluslu bir şirket haline getirdi. Ve o dönemde dünyanın en uzun yarışı olan Londra-Sydney Rallisi'nin bütün finansmanını üstlendi ve bütün dünyaya da Dedeman olarak nam saldı. Böyle de akıllı ve geniş vizyonlu bir adamdı.
Sayın Valim, turizm konusunda yaptıklarıyla da bir iki siz bir şey söyler misiniz?
Şimdi 91'in başında ben Erzurum Emniyet Müdürüydüm. Murat da İstanbul'da Erzurum'a gitmeden evvel konuşurken dedi ki biz Nisan'da Erzurum'a geleceğiz. Ne yapma? Kayak yapma. Diyorum ya Nisan'da bunlar hadi bizi teselli etmek için falan söylüyorlar dedim. Cidden Nisan ayında 22 Nisan 21 Nisan Ahmet Kulaçoğlu, Behzat Aksaray ve rahmetli Murat Erzurum'a geldiler. Hepsi kayak kıyafetlerine girmiş. Palandöken'de o zaman Gençlik Spor Müdürlüğü'nün bir yeri var. Orada kalıyorlar. O arada da orayın daha gelişmesi için vali de karar verdi. Ya burayı geliştirelim diye Muratlara açıldı bu konu. Ve bunlar oturdu, konuşuldu ve ihaleyi Murat aldı.
Ondan sonra da oraya ilave bina yaptı. Daha sonra da büyük otel oldu. Palandöken'de turizmi ciddi başlatan Murat Dedeman'dır. Ruhu şad olsun. Erzurum'da onun sayesinde bugün diğer oteller yapıldı. Erzurum ticareti canlandı. Murat'ın çok büyük katkısı vardır. Ekonomiye büyük değer katmıştır.
Başkanım, bir iş adamı olarak Murat Dedeman'ı siz nasıl görüyorsunuz? Vizyonu açısından, bakış açısı, ileri görüşlülüğü.
Benim dostum babadan başladı. 80'lerin ortası Ankara'da, otelinin karşısında Ankara'da onun restoranı vardı. Gazino ama kumar gazinosu değil.
Hı hı.
Her açılış mutlaka ve mutlaka ben olmadan yapmazdı. İstanbul'daki büyük sanatkarlar gelirdi. Bizim biraz evvel Can çok iyi tarif etti. Bir de Playboy yani müthiş bir arkadaşımızdı. Çok iyi dostumuzdu. Kemal Dedeman'ın peşinde giden oğlu onu da pek fazla aratmadı Murat. Ama yani Kemal Dedeman ayrı bir insandı. Çok dost bir insandı. En fazla beğendiği tarafı, en fazla keyif aldığı şey İstanbul'daki ünlü sanatkarları getirip gazinosunda şarkı söyletmesiydi. Orada da müşterek zevke sahiptik. Benim dostum daha fazla
Damadı Tevfik.
onun oradaki gazinosuyla ilgili, o hayatıyla ilgili. Allah rahmet eylesin burada.
Bu vesileyle bir şey daha söylemek istiyorum.
Buyurun Can abi.
Karettaların içinde çok büyük kayıplarımız oldu. Allah rahmet eylesin Sadun Boro, Allah rahmet eylesin Barlas Güntay, Gafur Elgin kardeşimiz,
He. Vali Bey, Vali Kaymakam.
Uğur Boran valimiz, Uğur Boran valimiz.
Uğur Boran.
Onlar geçmiş yakın yıllarda hayatlarını kaybettiler ve bu vesileyle onları da anmak isteriz. Hepsinin ruhu şad olsun.
Evet, bu vesileyle bütün kayıplarınız için bu çelengi de denize bırakalım dersin.
Evet. Buyur.
Buyurun efendim. Şöyle
Şu tarafa mı geçelim, bu tarafa mı?
Can abi,
bu tarafa geçelim. Evet, güneş açısından. Şöyle geçelim.
Buyur.
Şimdi sevgili karettalar, hepiniz bu çelengi elinize uzatın.
İskender abi tam karşıya geçin isterseniz.
Evet.
Herkesin yüzü bize doğru dönük. Bu taraftan bırakırsınız. Can abi böyle.
Şöyle, şuraya gel.
Can buraya gel.
Evet.
Bütün karettalar bunu elini uzatsınlar.
Evet.
Herkes elini değdirsin buna. Evet. Şimdi açılalım biraz. Ama biraz şöyle sağa doğru gelelim, sola doğru gelelim.
Bir bu tarafa doğru bakabilir miyiz?
Herkes oldu mu?
Evet.
Bu tarafa doğru bakabilir miyiz? Benden tarafa.
Ruhu şad olsun.
Nurcan olsun.
Murat'ımız.
Allah rahmet eylesin.
Nur içinde yatsın. Cennet mekanında ışıklar içinde uyusun inşallah.
Evet, buyur. Aynen. Buyur.
İskender'e teşekkür ederiz. O organize etmiş.
Hayır, ona İskender'e bu çiçek parasını ne şey yok. Hayır, hayır İskender'e. Yok.
Herkes olmaz.
Olur Allah aşkına ya.
Tamam tamam. Ne olur abi. Olur mu? Onu unuttuk canım da.
Nur içinde yatsın.
Allah rahmet eylesin.
Allah rahmet eylesin. Bir Fatiha okuyalım.
Evet, Murat Dedeman için
Evet, şimdi bir dakika arkadaşlar. Bir de işin dini vecibesi var.
bir anma töreni gerçekleştirildi. Karetta grubunun tüm üyeleri için denize çelenk bırakıldı. Evet, şu anda da Karetta grubu Fatiha okuyarak Murat Dedeman'ın ruhuna Fatiha gönderiyor.
Allah rahmet eylesin. Evet.
Datça'da, Aktur Koyu'nda, Necati Zincirkıran'ın Sultan Teknesi'nin güvertesinde Murat Dedeman'ı, sevgili arkadaşımızı anıyoruz. Allah rahmet eylesin. Toprağı bol olsun. Birinci yıl dönümünde bu şekilde anarak denize bir çiçek bırakıyoruz.